Besni Eğitim Bayramı'nın yirmi altıncısı bu yıl büyük bir coşkuyla kutlandı. Besni Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Neşet AYTEKİN, bayramın genel değerlendirmesini yaparken bu önemli organizasyonun Besni ve Adıyaman için taşıdığı anlamı, geleceğe yönelik hedeflerini ve bu süreçte verilen emeği dile getirdi.
Ee, Adana'da otuz üç yıldır avukat olarak
iki bin bir yılından bu yana Adana'da Besni'yi temsil eden Ahmet Neşet AYTEKİN, yıllar içinde bayramın gelişimine tanıklık eden bir isim olarak etkinliğin önemini ve Besni halkı üzerindeki etkisini anlattı.
e, üyesiyim. Aynı zamanda e, iki bin bir yılından
Besni Eğitim Bayramı'nın yirmi altı yıldır devam etmesinin büyük bir başarı olduğunu vurgulayan AYTEKİN, yıllar içinde Besni halkının bayramı daha çok sahiplendiğine dikkat çekti. Besni Eğitim Bayramı'nın uluslararası bir nitelik kazanması için çalışmalar yaptıklarını aktardı.
bir şeyin yirmi altıncısını yapmak e, gerçekten e, çok zor ve inanılmaz bir e, durum. Bir şeyin birincisini yapmak bile daha zor ama başlamak bitirmenin yarısıdır derler ya. Yani yirmi altıncısına ulaşana kadar e, geri planda e, tüm Besni dernekleri ve vakfımızın değerli kurucuları, e, bu arada şu anki başkanımız Sayın e, Şaban Çağrı'nın e, üstün gayretleri ile e, yirmi altıncısını gerçekleştirmiş olduk. Birçoğunda ben yer almaya çalıştım. Hem yönetim kurulu üyesi olarak hem sıradan üye olarak, e, Besni Eğitim Vakfı mütevelli heyeti üyesi olarak. Ee, geçmiş dönem başkanlarımız, rahmetli olanlar var içlerinde, çok değerli insanlar var. Her biri birbirinden kıymetli. Ee, çok hassas, özellikle Besni konusunda, Adıyaman konusunda çok hassas insanlar. Ee, Adıyaman bizim e, vilayetimiz, e, memleketimiz. Besni de onun değerli, kıymetli bir ilçesi. E, yirmi altıncı Eğitim Bayramı e, gerçekten, e, daha doğrusu her bir eğitim bayramı birbirini aşan tarzda çıtanın devamlı yükseldiği bir e, eğriyle e, zirveye doğru yükselen bir organizasyon. yirmi altıncı Eğitim Bayramı da hepsinin üzerinde yer aldı. Çok net olarak söyleyeyim. E, bundan önce bir kez sadece Milli Eğitim Bakanı e, Ada Eğitim Bayramı olan ve dünyada Türkiye'de tek olan e, bayramı e, e, onurlandırmıştı. Bu senede ikinci kez bir e, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı yine e, Besni Eğitim Bayramımıza geldi. E, ve e, geçmiş dönemlerdeki e, ilgisizlikleriyle ilgili olarak e, özür diledi. Yani bu e, özür dilemek bir fazilettir sonuçta. E, geçmişteki bir hatanın telafi edilmesidir. E, bu Besni Eğitim Bayramı'nın e, Besni Eğitim Vakfı tarafından ısrarla sahiplenilmesinin ve e, aydınlık nesillerin Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, ilkeleri çerçevesinde aydınlanmış nesillerin yetişmesi için bir vesiledir. Ee, çok e, güzel bir organizasyon, ee, gerçekten içi dolu dolu olan bir organizasyondu. Özellikle bu sene e, profesörler, öğretim üyeleri, sanatçılar, esnaflar, çiftçiler e, hep bir aradaydık. E, bir bütün şeklinde e, organizasyonlar gerçekleşti. Seminerler yapıldı, konferanslar verildi, barkovizyon gösterileri yapıldı, açılışlar yapıldı.